Cevizin en önemli 8 faydası. Sağlığa olan faydalarıyla gündemden hiç düşmeyen ceviz, günlük hayatımızın vazgeçilmez yemişlerinden biridir. Bu özel yemiş salataya, makarnaya, unlu mamullere lezzet katarken tek başına da oldukça lezzetli ve doyurucudur. Sert kabuğu içinde barındırdığı sayısız faydasıyla da iyi beslenmenin yıldızlarından kabul edilir. Sağlıklı yağ, lif ve protein kaynağı ceviz, içeriğinde sodyum, potasyum, çinko, C vitamini, B vitaminleri ve magnezyum, demir gibi mineraller bulundurur. Sağlıklı bir yağ deposu olan cevizin %65'i yağdan oluşur ve doymamış yağlar açısından da oldukça zengindir. Omega 3 ve omega 6 yağ asidi değeri de hayli yüksek olan ceviz, E vitamini bileşeni olan gamma tokoferol ve kolesterol bileşeni olan fitosteroller sayesinde de faydalı yemişler arasında yerini alır. İşte cevizin sağlığınız için en önemli 8 faydası. 1. Kalbinizi korur. Yapılan araştırmalarda ceviz ve ceviz yağı tüketiminin vücudu kardiyovasküler rahatsızlıklara karşı koruduğu kanıtlanmıştır. İçeriğinde bulunan omega 3 yağ asitleri sayesinde ceviz, selenyum ve iyotun da yardımıyla kalbin doğal ritminde çalışmasına yardımcı olur. 2. Kolesterolü düşürür. Ceviz, kötü kolesterolün düşmesine yardımcı olurken damar tıkanıklığı riskinin azalmasında etkilidir. Günde 45 gram ceviz tüketmek damar rahatsızlıklarının en önemli iki risk faktörü olan non-HDL kolesterolü ve apolipoprotein B'yi önemli düzeyde azalttığı tespit edilmiştir. 3. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Sanılanın aksine ceviz, içerdiği sağlıklı yağlar nedeniyle uzun süre tokluk sağlar. Kilo vermenize yardımcı olurken içerdiği protein ve yağ sayesinde diyet programlarının vazgeçilmezidir. 4. İyi uyumanızı sağlar. Uyku hormonu olarak bilinen melatonin düzenli ceviz tüketiminde harekete geçer. Özellikle akşam saatlerinde yenilen ceviz melatonin hormonunun seviyesinin yükselmesini sağlar ve bütün gece rahat bir uyku çekmenize yardımcı olur. 5. Enflamasyonu önler. Tip 2 diyabet, Alzheimer, kalp hastalığı ve kanser gibi birçok hastalığın kökeni olan enflamasyon vücutta oksidatif strese sebep olur. Ceviz vücudun enflamasyon potansiyelini azaltırken içeriğinde bulunan magnezyum ve amino asitler iltihabın yeniden oluşumunu engellemeye yardımcı olur. 6. Karaciğeri korur. Bir antioksidan deposu olan ceviz özellikle karaciğer için eşsiz değerdedir. Vücuda giren kimyasalların neden olduğu karaciğer hasarını onarma ve yeniden oluşumunu engellemede oldukça etkili bir oyuncudur. 7. Cildi güzelleştirir. Hücre yenilenmesi konusunda adeta bir uzman olan ceviz, özellikle genç yaşlarda düzenli tüketilmeye başlandığında cildin doğal koruma kalkanı görevini üstlenir. İçerinde bulunan sağlıklı yağlar sayesinde akne oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Cildin doğal nem dengesini sağlamada da etkilidir.
8. Mutluluk verir. Beyindeki serotonin seviyesinin düşmesini engelleyen ceviz, mutlu hissetmenize yardımcı olur ve depresyona karşı korur. Bütün bunların yanında insülin direncini kırmaya yardımcı olan ceviz, bağışıklık sistemini dengeleyici ve glisemik indeksi düşük olma özelliği sayesinde tüm beslenme modellerinde yer alması gereken bir yemiştir. Siz de kabuklarıyla satın alıp soyduktan sonra ince kabuğuyla çiğ halde tüketeceğiniz cevizi bütün menülerinize dahil edebilir, günde rahatça 3-4 adet ceviz tüketebilirsiniz.